Hadi bana çay getir. O mu çay? Olur. Ver içeyim. Ay çok güzel bir çaymış ya bu. Hmm. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. İçtim ya. Bir daha mı içeyim? Tamam. Al bakalım. Hı? Hadi sen de iç. O ne? Kola mı? Başka? Wow. Çok güzelmiş. Bu da kurabiye olsun mu? Çayın yanına. Sana çiko vereyim mi çiko? Yiyecek misin çikolata?
Ne?
Çikolata. Söyle bakalım. Aden. Çikolata.
Ko.
Evet. Ay ay düştü. Kalk bakalım. Hadi otur. Hı?
Du.
Hadi, hadi söyle ki çikolata. Konuş. Evet. Çok güzelmiş tadı. Eline sağlık. Al kapat hadi. Onunla ama bir yeri karalamıyoruz, tamam mı? Tamam, aldım. Ha, ikimiz aynı anda içecekmişiz. Teşekkür ederim. Hmm. Hmm. Güzel mi? Güzel mi tadı? Benimki bitti. Al.
Ah.
Bitti. Anneciğim bitirdim. Bir daha mı içeyim? Çok ağzına koyma ama pis olabilir. Oh, senin ağzını burnunu yerim. Ağzını burnunu. Al. Hadi kapat, yeter bu kadar, doyduk. Bak doydu göbüş. Doydu mu göbüş?
Mama.
Seni yerim. Bay bay yap. Bay bay. Kapatıyorum videoyu. Bay bay.